Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Bu videoda size Insta360'ın ilk defa çıkarttığı telefon gimbal'ı olan Insta360 Flow'dan bahsedeceğim. Bu videoda neler olacak? Kutu açılımı yapacağız. Genel özelliklerinden bahsedip kısa bir deneme de yapacağız ve ardından işin olmazsa olmazı değerlendirme yapacağız. Daha önceden DJI 14 kullanıcısı olarak 3-5 fikir sahibi olup size de bilgilerimi, deneyimlerimi aktarabilirim diye düşünüyorum. Aslında bu videoda Insta360 Flow'un size tüm özelliklerinden bahsetmek istiyordum. Ancak bunu yapsaydım video çok uzun olurdu. Gerçekten çok fazla özelliği var. Flow'un hakkını vererek kullanmak istiyorsanız ufak çaplı bir eğitimden geçmek şart görünüyor. O çekeceğim videodan haberdar olmak için videoyu beğenip kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Kutu mıknatıslı yapıya sahip, çok abartılı olmayan ufak çaplı bir kutu. Üzerindeki jelatini çıkarttıktan sonra direkt kapağı açtığımızda gimbal'ı nasıl açacağımızı gösteren kılavuz bizleri karşılıyor. Cihaza ulaşmak için ince kapağı kaldırdığımda vay be dedim, çünkü bunun bir güvenlik şeridi falan olduğunu düşünüp öyle bir tribe girdim ama sonra anladım ki paketleme esnasında yapılan bir hataymış. Muhtemelen Insta360 Flow'a ulaşmak için siz benim kadar uğraşmayacaksınız. Cihaz gerçekten küçük ve cebe rahat bir şekilde sığacak boyutta. Gimbal dışındaki tüm malzemeler paketin içindeki diğer kutuda bulunuyor. Telefon kelepçesi, bir tarafı USB, bir tarafı Type-C bağlantı kablosu, 3 bilgilendirme kitapçığı, isterseniz panel gövdesine yerleştirebileceğiniz bir zımbırtı ve taşıma kesesi. Insta360 Flow'un bir de Creator Kit'i var. Bu ne kadar tercih edilir açıkçası çok emin değilim. Belki geceleri çekim yapanlar için avantaj sağlayacak olan o ışıklı aparat bir avantaj olabilir ama onun dışında farklı bağlantı seçenekleri sunulmuş. Bir de daha farklı bir taşıma çantası veriliyor o kitin içinde. Ama açıkçası ben bu kitin içinde verilen keseyi daha çok beğendim. Onu şimdi sizlere söyleyebilirim. Ayrıca ürünün kendi tripodunun da bulunduğu bir tane seçenekleri var. Hangi tercih sizin için uygunsa onu satın alabilirsiniz. Benim aldığım standart paket 159 dolar değerinde. Çok fazla Türk lirasını söylemek istemiyorum. Sürekli kur değiştiği için ama yine merak edenler için söyleyeyim. 4599 liraya almış oldum. Size örnek olarak göstermek için emektar telefonlarımdan bir tanesini tekrardan gün yüzüne çıkarttım. Burada yeni nesil artık gimbal'ların hepsinde olduğu gibi mıknatıslı kelepçe karşımıza çıkıyor. Insta360 Flow'u açmak için öncesinde telefonu buraya yerleştirmeniz gerektiği söyleniyor. Bu aklınızda bulunsun. Yani ilk başta cihazı açayım, ondan sonra telefonu yerleştireyim yapmayın deniyor. Yaparsak ne olur <laughs> bilmiyorum. Tutarken siyah bölme sol tarafta hep gösterildi. Açıkçası solaklar için bu biraz zor olabilir. Çünkü ben solağım ve nedense hep böyle tutma ihtiyacı hissediyorum. Ama şimdi size videolarda gördüğüm gibi bunu açacağım. Açarken lütfen şuradaki bağlantı bölümlerine dikkat edin. Burada tutan bir yer var ters yöne gitmemesi için. Yanlış yöne biraz zorladığınızda daha cihazı yine aldığınız ilk dakikada kullanılmaz hale getirebilirsiniz. Buna dikkat edin. Cihazı kendimize doğru çevirdiğimizde direkt açılacak. Kapatırken direkt bu şekilde tutup sonra böyle yapabilirsiniz. Otomatik kapanıyor. Bir de Hemen zaten tepki veriyor. Güç tuşuna basılı tuttuğunuzda bakın yine kendisi de bakın döndüğü bir yer var. Buraya döndükten sonra cihazı kapatabilirsiniz. Eğer ki güç tuşuna basmadan cihazı kapatacaksanız gösterildiği şekilde size söylüyorum. Bunu böyle tutun diyor. Yukarı kaldırın diyor. Aklınızda bulunsun. Hangisini tercih edersiniz? Ben tabii ki güç tuşuna basıp önce cihazı kapatmayı tercih edeceğim. Tasarım olarak çok güzel. Özellikle DJI'nin yeni OM6'sına bakacak olursak ondan çok daha kolay bir şekilde yerleştirilip kullanıma hazır hale geliyor. Cihazın panelinden bahsedecek olursak gerçekten çok yönlü bir cihaz yapmışlar. Hem dokunmatik hem de basmalı farklı farklı özellikleri var. Burada kayıt tuşumuz var, switch tuşumuz var, burada da güç tuşumuz var. Bunların hepsinin birden fazla özelliği var. Güç tuşuna bir kere bastığınızda cihazın şarjını gösteriyor. Basılı tutarsak açıp kapatıyor. Eğer değiştirme tuşuna iki kere basarsam telefonu yatay ve dikey hale dönüştürüyor. Uygulama içerisinde ön ve arka kamerada geçiş yapmak için bir kere basmanız yeterli. Joystick açıkçası beni biraz üzdü. Çünkü sadece sağa sola, aşağıya ve yukarıya hareket ediyor. Yani DJI'de olduğu gibi çapraz bir şekilde hem yukarı hem de aşağıya hareket etmiyor. Şimdi bunu gösterirken bir kere daha deniyorum ama hareket etmiyor. Keşke hareket etse. Burada bir de tekerleğimiz var. Bu tekerleğin de birden fazla özelliği var. Eğer ki bu şekilde yavaşça döndürürseniz uzaklaştırma ve yakınlaştırma yapabilirsiniz. Direkt bir kere döndürüp bırakırsanız bıraktığınız yöne göre lensler arasında geçiş yapmanızı sağlar. Aynı zamanda cihazın özelliklerinden bir tanesi olan FPV modda da bu tekerlek sayesinde kameranızda bu şekilde hareketler yapabiliyorsunuz. FPV moduna nasıl geçtim hemen onu da söyleyeyim. Bu panel aynı zamanda dokunmatik bir panel. Şöyle basmadan sadece elinizi bu şekilde kaydırarak çekim modları içerisinde geçiş yapabiliyorsunuz. Ters yöne yaparsanız direkt ters yöne gidiyor. Cihazın kendi mobil uygulaması üzerinde sağa ve sola iki kere dokunduğunuzda uygulama içerisindeki çekim modları arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Bunu uygulama içerisinden değiştirebiliyorsunuz. Bunların hepsini bir sonraki videoda size anlatacağım zaten. Tetiğe gelecek olursak, tetiğe bir kere basılı bir şekilde tuttuğumuzda lock modu devreye girmiş oluyor ve bu şekilde ne yaparsak yapalım telefonu sabit tutmaya çalışıyor. İki kere basarsak modumuzun kendi içerisinde Active Plus mod devreye giriyor. En sevdiğim özelliği tetiğe 3 kere bastığımızda karşımıza çıkıyor. DJI'de mesela böyle bir özellik yoktu. 16'da vardı mı emin değilim ama benim kullandığım DJI 14'te olmayan bir özellik burada karşımıza çıkıyor. Arka kamerayla çekim yaparken cihazın size doğru dönüp çekime devam etmesini istiyorsanız arka tetiğe 3 kere basmanız yeterli. Bu sayede kamera artık size dönmüş oluyor.
Tekrar eski moduna geri dönmek için de 3 kere tekrar basıyorsunuz ve ardından kaldığınız yerden çekiminize devam ediyorsunuz. Bir diğer özellik de çekim esnasındayken şu switch tuşuna, yani değiştirme tuşuna bastığınızda çekimi durdurmadan direkt ön kameraya geçip çekime devam edebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde arka kameraya da bu tuşa bastığınızda çekimi durdurmadan kayda devam etme olanağı sağlıyor. Bunu kullanabilmek için cihazın kendi uygulaması üzerinden çekim yapmamız gerektiğini hatırlatayım. Bu arada uygulama içerisindeki her özelliği Android cihazlarda kullanamayabilirsiniz. Bununla ilgili uyumluluk listesi hazırlamışlar. Hem hangi telefonlar için bu kelepçe uygun hem de hangi özellikleri hangi telefonlarda kullanabiliyorsunuz. Onun da ben linkini aşağıya bırakayım. Direkt oradan telefonunuzla uyumlu olup olmadığını cihazın kontrol edebilirsiniz. Eldeki tutuş hissiyatına gelecek olursak açıkçası belki de biraz alışmam gerekiyor ama pek beni tatmin etmedi. Şimdi DJI'nin daha böyle ele uygun, böyle ergonomik bir yapısı var gibi hissediyordum ben. Böyle silindir bir şeye geçince sanki belli bir süre sonra benim elimi yoracakmış gibi hissettiriyor. Evet, tripodu kendi dahili içerisinde var. Bu şekilde kullanıp daha uzun bir tutuş elde edebilirsiniz ama mesele sadece uzun bir çubuğu tutmak değil. Şuradaki ergonomi de biraz açıkçası beni eksik hissettirdi. Tripodu devreye sokmak için biraz daha bunları aşağı indirmemiz gerekiyor. Ve ardından bu şekilde açtığımızda artık cihaz kendinden tripodlu hale geliyor. DJI Home 4'ün tripodu sağlam bir duruş sergilerken Insta360 Flow'un dahil olan tripodu böyle biraz fazla hassas, narin, kırılacakmış gibi bir his yarattı bende. Açıkçası bundan dolayı ben ev dışında tripodunu kullanmayı pek düşünmüyorum. Harici bir tripod takmak için burada zaten bir yuvası var. O sayede dış çekimlerde farklı bir tripod kullanmayı düşünüyorum. Selfie stick özelliğine gelecek olursak 22 santime kadar uzayan bir selfie stick çubuğu var. Aynı zamanda buradan aşağı yukarı yapabiliyorsunuz. Bu da özellikle vlog çekimleri için bence gayet kullanışlı olmuş. Ben normal çekimlerde bile şunu hafif böyle döndürmeyi düşünüyorum. Bu şekilde yapınca daha rahat bir tutuşla çekimlerimi daha uzun süreli yapabileceğimi düşünüyorum. Bakalım göreceğiz. En sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de bu siyah gövdedeki yuva oldu. Bu yuva ne işe yarıyor? Yaka mikrofonu kullanıyorsanız yaka mikrofonunuzun kendisini ya da vericisini buraya yerleştirebiliyorsunuz. DJI Home 4'ün böyle bir özelliği olmadığı için benim farklı çözümlerim oldu şu anda bu çekimi yaparken olduğu gibi. Fakat burada gayet rahat bir şekilde yaka mikrofonunu ya da vericisini kullanabilirsiniz. Yurt dışındaki inceleme videolarına baktığımda Rode ve DJI'nin yaka mikrofonu buraya konularak test edilmiş. Ben Godox'un yaka mikrofonunu kullanıyorum. O da sorunsuz bir şekilde buraya yerleşiyor. Aklınızda bulunsun. Şimdi mikrofonun yerini değiştirdim göstermek için. O yüzden sesimde biraz değişiklik olabilir. Böyle bir özelliğin olması beni inanılmaz mutlu etti. 2 saatte şarj olabilen Flow bize 12 saatlik kullanım ömrü sağlıyor. Ayrıca bir diğer sevdiğim özelliklerinden biri de telefonun Flow üzerinden şarj edilebiliyor olması. Böylece çekim yaparken telefonun şarjı bitti mi bitmedi mi gibi bir derdimiz olmamış oluyor. 6 farklı çekim modu bulunuyor. Auto mod, Flow mod, Pan Flow mod, FPV modu, Lock mod ve Active Plus modu. Bunları şimdi size detaylı bir şekilde anlatmayacağım çünkü video çok uzun olur. Ama videonun başında söylediğim gibi Insta360 Flow'la neler yapabiliriz detaylı bir video hazırlayacağım. Eğer siz de bununla ilgileniyorsanız videoyu beğenip kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca Insta360 uygulamasıyla birlikte cihaza özel farklı çekim modlarını kullanabilirsiniz. Uygulama sayesinde yapay zeka destekli çekimler ve çekim önerileri alabiliyorsunuz. Dediğim gibi bunların detaylı videosu gelecek. Gelin şimdi hep birlikte Insta360 Flow'u hem iPhone 13 Pro ile hem de iPhone 14 Pro Max ile test edelim. Özellikle test ettiğim yol aynıydı. Hiçbir zaman değişmedi. Hem telefonları gimbal olmadan yürüdüm, koştum, hem de gimbal'la birlikte yürüyüp koştuk. Bakalım bizde özellikle stabilizasyon olarak nasıl bir performans sergilemiş görelim. Gimbal kullanırken normalde kendisine has yürüyüşler vardır. Fakat ben arasında ciddi fark olmasın diye tüm çekimlerin hepsinde standart bir yürüyüş sergiledim. 13 Pro'da 4K 60 kare çekim yaptım. Normal bir yürüyüşte karşımıza böyle bir sonuç çıkıyor. Tempoyu biraz arttırdığımızda burada aşırı bir koşma yok. Sadece hafif bir tempo var. Aradaki fark bu şekilde. 14 Pro Max noktasına geldiğimizde hareketli mod özelliği de olduğu için önce sadece telefonda her ikisini bir ayırt edelim istedim. Yine normal yürüyüş sonrasında tempolu bir yürüyüşle de bu aradaki farkı bir görelim. Bakalım nasıl bir fark var. Ve şimdi karşımızda artık Flow var. Bu videoda hareketli mod aktif olmadan Flow ve sade telefonun karşılaşmasını yapıyoruz yürürken. Hem hareket modu hem de Flow devreye girdiğinde işler biraz daha değişiyor ama esas bence en ciddi farkı işte burada gösteriyor. Hızlandığımızda, biraz tempoyu arttırdığımızda hareket modu ve Flow bir araya geldiğinde bana göre en başarılı performansı sergilemiş oluyor. Deep Track 3.0 yani takip özelliği gerçekten çok başarılı. Ben çok beğendim. DJI ile hiçbir şekilde kıyaslamaya gerek yok. Burada gördüğünüz auto zoom özelliğiyle kişinin kamerayla olan mesafesini otomatik bir şekilde ayarlıyor. Yakınlaşması gerekiyorsa yakınlaşıyor, uzaklaşması gerekiyorsa uzaklaşıyor. Baktı kişi ortadan kayboldu, kendisini hemen geri çekiyor ve nerede benim takip ettiğim arkadaş diyor. Takip ettiği kişiyi bulduğu anda işleme kaldığı yerden devam ediyor. Burada özellikle olabildiğince yakınlaşalım, ne kadar kullanacak bu uzaklaşma mesafesini dedik ve direkt lensi değiştirdi. Uygun bir pozisyona geldi.
Fakat yurt dışında gördüğüm videolardaki gibi ben de işin içine farklı bir şey sokayım dedim. Ağacımızı soktuk ve yerine başka bir arkadaş geçtiği anda ne yazık ki biz başarılı bir şekilde performans göremedik. Belki bizim çektiğimiz alanla ilgili sıkıntı olabilir. Işık ters ışık olduğu için böyle bir problem çıkabilir. Bunu ilerleyen videolarda tekrar daha detaylı deneyeceğim. Fakat işin içine ağaç vesaire ıvık zıvık bir şey sokmadığımızda takip ettiği kişinin gerçekten hakkını veriyor.
Tut bakayım arkandan. Saklan. Sağa sola doğru gitmeye çalış. Algıladı mı? Evet.
13 Pro ve 14 Pro Max kıyaslamasından sonra tüm çekimleri 13 Pro ile yaptık. Bu videoda takip özelliğini kullanıp koşarak deneme çekimi yaptık ve sonuç beni çok mutlu etti. Kıyaslama videolarında güzel ama sadece bu kadar mı diye düşünüyordum. Fakat bu çekim beni tam anlamıyla tatmin etti diyebilirim. Kıyaslama videolarında iPhone'un kendi kamera uygulamasını kullanmıştık. Burada Insta360 uygulamasıyla çekimleri yaptık. Performans artışında bunun bir rolü olabilir. Çünkü gerçekten arada ciddi bir fark var. Bu videoda da videonun başında bahsettiğim çekim esnasında kamerayı kendinize döndürme olayını görüyorsunuz. Aynı şekilde tekrar öteki tarafa doğru, karşıya doğru kamerayı yönlendirebiliyorsunuz. Bunun yanında hiç kaydı durdurmadan çekim esnasında arka kameradan ön kameraya, ön kameradan arka kameraya geçiş yapabiliyorsunuz. Sonuç da bu şekilde oluyor. Cihaz hakkında genel bir değerlendirme yapacak olursak beni tatmin etti diyebilirim. Özellikle 360 derece fotoğraf çekimi yapabiliyor olması, yaka mikrofonunun konuluyor olması muazzam bir şey. Selfie stick çubuğu gayet yeterli. Ergonomi olarak dediğim gibi biraz böyle belki de alışmaya ihtiyacım var, bilmiyorum. Çünkü daha önceki kullandığım cihaz daha da ele oturan bir cihaz olduğu için beni daha çok mutlu ediyordu ama umarım buna da kısa zamanda alışırım. Daha detaylı denemeler yaptığımda takip özelliğinin daha başarılı olabileceğini düşünüyorum. Belki de ben çekimle ilgili fazla sağlıklı bir alan yaratamamış olabilirim. Onu da ilerleyen çekimlerde zaten hep birlikte göreceğiz. Peki şuna gelelim. Mesela bende DJI 14 vardı. Gerçekten 2 yıl aradan sonra almaya değer miydi? Bu biraz da ne yapmak istediğinize bağlı. Eğer ki çok fazla evde çekim yapan biriyseniz belki o selfie stick çubuğu sizin için çok önemli olmayabilir. Ön kameranın direkt arka tarafa dönüp çekim yapabiliyor olması ya da ön kameradan arka kameraya çekim esnasında geçiş yapabiliyor olması sizin için çok fazla önemli bir özellik olmayabilir. Burada aslında ihtiyacınızı belirleyip ona göre bir karar verebilirsiniz. Bunun yerine daha farklı cihazlar, daha uygun fiyatlı cihazlar da belki sizin için yeterli olabilir. Ne istiyorsunuz, ne alıyorsunuz? Burada teraziye koyup değerlendirme yapmak lazım. Benim için açıkçası iyi oldu diyebilirim. Çünkü dış çekimlerde daha kullanılabilir bir şey almak istiyordum. DJI'de olmayan ama benim için olmazsa olmaz özellikleri ben burada buldum diyebilirim. O yüzden tercih biraz da sizin ne şekilde kullanacağınıza bağlı. Kullanmayacağınız özelliğe fazla fazla para vermenin anlamı yok. Ona göre ölçün, tartın, biçin, kararınızı verin. Insta360 Flow'un kutu açılımını yaptık. Genel özelliklerinden bahsettik. İlk bakışta artısı ne, eksisi ne, bunların değerlendirmesini size yapmaya çalıştım. Hem iPhone 13 Pro ile hem de iPhone 14 Pro Max'te bir deneme yaptık. Çekim modlarından kısaca bahsettim. Genel değerlendirmemizi de yaptık ama hala kafanıza takılan sorular varsa, ya Deniz şunu şunu da söyleseydin iyi olurdu dediğiniz bir şey varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Ben her soruyu okuyup cevaplıyorum. Videonun burasına kadar geldiyseniz beğenmeyi de ihmal etmeyin. Ayrıca detaylı çekeceğim videodan da haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.